Sani silah camman.
Bir Bu nerede?
Aa burada aşağıda.
Aşağı mı gidiyoruz? Ha, trenden biz indik galiba.
Yürü otur televizyonu izle.
Ha, can alın, can var orada.
Oğlum silah can nerede?
Burada burada aşağıda.
Burada
Hani can nerede? İp nerede? Can bırakmamışlar.
Burada.
Ha buradaymış.
Ya amına kodum.
Boşa sövdük amına koyayım. Yasin bana bak. Ali, Enis abi bana bak. Enis abi bana bak. Uf yavrum benim be.
Peki Enes yalanır ha.
<laughs>
<laughs>
Arkasını dönüp bakışı çok komik amına koyayım.
bana öyle bakma. Götten yaparlar.
Anlayacaklar.
Anlayacaklar.
Ben gideyim de anime izleyeyim. Ne? Ha, götten mi vereyim?
Götten verdi.
<laughs> Ama bakın Hacivat. Ha, Deagle'cı kardeş.
<laughs> Dıkılcı kardeş.
Aa yanıyorum lan.
Oğlum.
Lan amına koyayım.
Lan üstüme zıp lan nereden geldi bu amına koyayım?
<laughs> O bana geliyordu, bir baktım önüne ben çıktım. <laughs> Mert attı.
Ben yukarıdan atladım adamın önüne atlamışım. <laughs> Hayatını kurtardım Enes abi yanlışlıkla.
Yo.
Aa bak ama kimde eski boomer. Ananı sikerin ha.
Senin amına kodumun evladının.
Ne kusma işte, onu kusma amına koyayım.
Ha, ben içeride kaldım arkada.
Bu eski ekip falan da okey de eski ekipte zenci yoktu baba.
Yarak yoktu amına koyayım, vardı.
Aha var öldü lan doğru.
Vardı amına koyayım, nasıl yoktu?
Hatta Mör'le kavga ediyordu.
Ha burada şey var. Ee, A W P var.
Sniper var.
Götümü mü sokayım sniper'ı burada ya.
Ama kimde A W P, A V M. Şimdi ismini bir öğrenemedim ama kimde.
A W P ya A W P. A W P falan yok öyle bir şey.
A V M P U B G'nin uydurması.
Ne biliyorum.
Aynen.
Aha A K. A K iki var.
kırk yıllık A oh A K.
Aman koyayım bir şey diyorlar ama kimde A V M diyorlar, bir A W P diyorlar. Ulan ne?
Yok A W P aslında o.
Doğrusu ne bunun?
Aynen aynen. P U B G'nin uydurması ama hani farklı isim olsun.
Aynen.
Şekilli şukul olalım. Ya A V M aslında başka bir modelinin adı.
Şekil, şekil şukul olalım değil lan.
Şekilli şukul değil de A V M başka bir modelinin adı.
Yok, telif olmasın diye A V M koydular onlar.
Ne alaka? Bütün silahların adı, bütün silahların adı aynı da.
Evet abici.
Bu ne yaptı? Kendi kendini patlattı lan.
Telif olmaması için A V M
Yok ya ben.
Yasin bana bak bakayım.
koydular ismini.
Oğlum Mör, Mör'ün aynısı lan.
Hı.
Dörl'ün kardeşi. Amına koydum nereden?
Ya niye ben? Niye? Niye? Niye ben?
Ya grubun tek dişisi sensin oğlum.
Bu da şey değil mi? Ee, valiyle yatan Enes abi.
Ha, şey. Ama kimde Andre.
Anti.
Ne alakası var lan? O, oğlum o kız lan.
Ananı sikerim.
O kız sarışın lan.
Kendini beğenmediniz abi.
<laughs> Ne demek ya?
Hayır alakası.
Boyarız abi.
Hayır o sarışın diyorum, sarışın.
A
O sarışındı.
Boyarız abi.
Boyarız abi sarıya.
Boyarız abi. O da zaten doğal sarışın değil.
Aynen.
Ananı sikim ya. Bu şeyde giremiyorum.
Oğlum niye yanıyorum ben gene ya?
Oğlum. Niye bunlar sürü oldu yine ya? Kim kim uyandırdı bu işleri?
Ya baba sokacağım.
Hunter.
Bana bakın beyler.
Baktık. Ya bana bakın beyler.
Baktık baktık.
Bakmasaydın keşke. Charger.
Oğlum ilk oyunda ne kadar korkunç geliyordu lan, artık normal geliyor.
Baba niye ben niye?
<laughs>
Oğlum ere gideceğiz. Ne yapacağız amına koyayım? Buna mı biniyoruz? Ne yap?
Buradan buradan buradan.
Buradan, buradan.
Buradan. <laughs>
Burada cep kurşun murşun alabilirsiniz.
Hey man. Aha.
Aha otomatik.
Oğlum bu ne, insanlar var diyecektim, zombiler varmış.
He, insanlar var bak, dans ediyorlar.
Bak ana. Rio'ya geldik amına
Bak <laughs> sanki Rio Karnavalı.
koyayım. <laughs>
Rio'ya gelmiştik.
Deli şarkıları.
Mili. Bak uçağın kalkıyor Mili. Ne yapacağız? Şuraya mı çıkacağız?
Aynen gelin. Bak burada bir şey var.
Baba yer titriyor ama hadi bak. Tankla mücadeleye hazırlan.
Vagonun kapısını açacağız.
İlk tank galiba beyler.
Ah. Abi uzaklaşın, bir kişi kurban açsın kapıyı.
Ananı sikeyim, bunu bu ne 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 ne?
Bu çocuğu alanın amına gideyim.
Bak bana vuruyorsun ama öbür dünyada
Beyler ben düştüm, beni bir kaldırsanız ya.
Sen neredesin? Geliyorum. Osuruk bombası.
Ha, Enes abi de düştü.
Oğlum ben bir kişi orada açsın kapıyı, gerisi uzaklaşsın dedim. Herkes kapının ağzında bekliyor.
bana
Baba ya, kapıyı açan Yasin amına koyayım, ben ebesin amına fırladım.
Sen kapının ağzında duruyordun çünkü. <laughs> Bir koydu uçtun git.
Ama işte
Ben bilerek yanda durdum. Kapının yanında durdum.
yine bir boka yaramamış yani.
İngiliz'in orospu zombiler ya.
Ya git amına koyayım zombileri bir gidin.
Birbirinizi yiyin.
Ha, ben niye burada durmuyorum ki salak gibi?
Lan beni çekiyorlar. Aa bakın askılık oldum gene. <laughs> Bak hayvan ya. Dum. Ne oldu yine?
Açma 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 açma.
Kap Açmayıp da ne yapacağız?
Açma.
Geliyorlar durmadan.
Tank yok, tank yok. İyi bari.
Yok yok, tank o şeyin.
Beyler beni bıraktınız, beni bıraktınız, beni bıraktınız.
Sen düştün mü?
Arkadayım, canım az.
He.
Bir durun da can basayım.
Aha beni çekiyor, beni çekiyor.
Tam tam yedim onu. Burası nasıl bir yer amına koyayım birader.
Hadi gidelim.
Ne bağırıyorsun birader?
Var mı lan millet içinde?
Hep o. Helikopter mi geliyor?
Yasin bana bak, arkana bak.
Hunter havada öldü amına koyayım. Ne var ne he? He, amına koyayım iç şey yarayı.
<laughs> İç sigarayı, iç sigarayı öksür ondan sonra.
<laughs> Nargileyi iç. Nargileyi iç. Böyle olur.
Kamu spotu.
Aa burada şey var.
Yalnız.
Gelin gelin.
Can var. Enes abi neredesin aşkım?
Cam var, cam var.
Buradayım.
Ben de basayım, otuz canım kalmış.
Ha, gel şuraya sana bir basacağım bir kere.
Bas.
Şeyi alın da yerdekini. Ama şimdi alevli çıksın şeyin.
Alevli malevli moruk.
Alevli çıksın içindeki. Köprüyü geçeceğiz beyler galiba. Ha.
Ya yine mi köprü? Vallahi billahi gına geldi artık ya. Amına sikeyim.
Atı alan Batı alan Üsküdar'a geçti. Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum ka- kapıdan bir
Ya abi ne, ne yapıyorsunuz ya?
kapıdan bir çıktım, karşıma Spitter var amına koyayım.
Ne ne yapıyorsunuz abi?
Aklım gitti.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, Charger. Charger.
Sana ne oluyor ama? Zombi hem yandı hem patladı. Acayip bir şey oldu ama.
Vurma bana orospu çocuğu. Ben sana vuruyor mu?
Vurma bana, yetimim ben. Aa yanıyorum.
Sen nasıl yanıyorsun lan?
Ya bana sıktı birisi şeyle çünkü. Patlayıcı mermiyle.
Oh. Ben bir...
Kim acaba?
Hangi orospu acaba?
Ha, ha- hangi gay yaptı o hareketi? Ya biz de amına.
Atom bombası patladı amına koyayım.
Yanıyoruz zaten burada. Levye ne amına koyayım? Half-Life mi oynuyoruz?
Aa böyle seri var dilli. Yok lan o değilmiş. Ananı sikerim abi. Gelme üstüme.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Duvara ne bakıyorsunuz ya?
Ya duvara bakmıyoruz.
Abi bir yerden bir mesaj geliyor ama.
O
Onun yazanı var ya.
Lan, lan bu kapı niye açılmıyor? Sikeceğim ölüsünü ha.
Hunter camdan giremedi amına koyayım. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Aa ben de çalışayım.
Aşağı düştüm.
Neyse gel.
Neyse gel. Biz, biz niye gelelim? Bir de neyse gelin diyor ya kahpe.
Madem
Buyurun siz gelin birader.
tamam lan geliyoruz lan. Bekleyin lan.
İnse miydik Enes abi?
Aa, hadi buyurun siz gelin.
Hadi gideyim ben.
<laughs>
Beyler buradan gidiyoruz ama siz bilirsiniz.
Ya gide gideceğiz de bir saniye.
Beyler hadi görüşürüz.
Geldik geldik. Oh. Amına kodum kapınızı sikeceğim şimdi ha.
Ya bir siktir git amına kodum ya.
Amına kodum. Özürlü müsünüz lan?
Önüme önüme geçiyor ya.
Gel abi. Ha.
Hı?
Amına koyayım yapacağınız hareket şu amına koyayım. Adamı önü açın. Sinir hoş amına koyduklarımın ya.
Geldim beyler, yetiştim. Panik yok.
Hunter. Amına koyayım yine havada zikzak yapıyoruz çocuğu ya.
Hunter'ı yakala Yasin Ova'yı yakaladı.
Git orospu çocuklarına bak. Bela mısınız? Oğlum siz ibne misiniz? Avcı mısınız? Molotof ansın amına attı ansın amına adama bak. Ama şimdi attıysa batmaz. Ne yapacağız? Buraya içeri mi gidelim ya? Molotof attık ama. Eee.
Hemen kustu.
Öldü ya. İlla giderken bir şey bırakacak.
Bir iz bırakacak. Çok işe.
Öyle kuzum yapacak.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Kim patlattı acaba? Burada A K var. Amına kodum yakıp durma.
<laughs>
Ölüyorum.
Yeter amına koyayım.
Yandım anam.
Yandım anam. Anam arkada geliyor.
Canım
Çalda geliyor.
Canım gir gir içeri gir içeri gel. Gel böyle gir içeri. Bak şimdi onlara
Canım dedim, canımı aldın resmen ya.
alarm da öttü, aferin.
Ya sağ olun ya.
Hadi hadi içeri içeri.
Geldik mi lan?
Koyayım.
Bilmiyorum, bir yerlere geldik ha.
Buradan giriyorlar. Buradan buradan. Buradan gir Yasin.
Oğlum gelsenize buraya. Siz, siz ne yapıyorsunuz orada?
Tamam tamam ben yaktım yolu. Acık ben yandım ama.
Aha aha aha. Oğlum siz orayı yaktınız da buradan geliyorlar. E burada yol yok.
Çıkın çıkın buradan çıkın. Çıkın buradan bir şey yapacağım. Amına koyayım zombi. Kaç. Gelin gelin buraya gelin. Dur bakayım. Gelmeyin gelmeyin. Sizin yanınıza şey geliyor ha. Şu dilci geliyor dilci.
Geliyor da.
Öldü öldü öldü. Buradan ama eğilemiyoruz da. Lan orospu çocuğu bana ne yaptın? Bana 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 bitlerine atlayan aşağı.
Ya hamsınlar.
Buradan gidiyor. Buradan.
Oh.
Of.
Tekneye mi çıkacağız?
Buradan değil.
Yok yok ya şey ya.
Buradan, buradan gidiyormuş.
Tek karşıya. Yine aldandım, yazıklar olsun bana. Sevdim, bekledim, yine de var.
Siz ne yapıyorsunuz orada amına koyayım?
Beyler bir beklesenize saniye. Nereden çıktınız oraya siz?
Öbür taraf, öbür taraf.
Ha bunlar.
Artık ölümür.
İyi.
İyi, harbiden iyi ya.
İyi.
Artık
Yasin git öldür kendini, as askılık yap.
Tank mı?
A, tank mı geliyor yoksa şarjör mü?
Tank geliyor. Tank mı geliyor? Tank.
Tank geliyor, tank tank. Duruyor bir şeyler.
Ya niye ben niye?
Önde Abel gibi duran sensin çünkü.
Öyle artık be.
Baba ondan sonraki haber ben miyim amına koyayım? Bana niye geldin?
<laughs> Ondan sonraki haber sen misin yani, yapacak bir şey.
Avel olunca çok.
Bu grupta avel bitmiyor abi.
Ha, başımızı mert çekiyor.
Nereye gidiyor? Kim düştü?
Burada.
Yaktı kendini. Kendini yaktı bak.
Kendini yaktı. Kendini bitirdim be. Sen kendini.
Aa! Cam var burada. İki tane.
Niye yaptın öyle bir şey Deniz abi?
Ne yaptın öyle bir şey?
Ya çünkü amacım bu senin belli yani. Benim ölmem yani.
Gel. Gel. Gel.
Senin derdin bu.
Gördüm sıktım lan havada. Amcık ne kızıyorsun?
Ya geldiler işte ya.
Senin için mi sıktım? Orada Yasin de olsa sıkacaktım ben onu.
Ulan.
Orada Yasin de olsa, başka biri de olsa sıkacaktım ben ona.
Hunter'a bak.
Üstüne alınma yani. Hemen kendini özelleştirme.
Hani
Bak burada şey vardı. Can aldın mı? Almışlar. Helal olsun size. Nasıl yaptınız lan?
nasıl aldınız lan? Oğlum biriniz bana cam basın lan.
Siz. Gel. Dur.
Neredesin? Neredesin?
Dur.
Nerede? <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Başarıyorum abi keşke kötü çıkıyor. Abi kötü çıkıyor başarıyorum.
Ya bu adam boşaldı. Ya çimen. Amına sikeyim aklım gitti
Onu.
Ananı
amına.
Allah belanızı vermesin ya.
Ya.
Aha tank sürü geliyor yine. Bırakın gelsin.
Ama buraya çıkmaya çalışan tank mı var, bana mı öyle geliyor?
Tankın amına koyayım. Gelin hadi boş ver. Lan aşağı aşağı.
Bir şeyler geliyor beyler. Değişik bir şeyler geliyor ama.
Ben bunu olduğuna
Aha. Değişik bir şeyler geliyor dedikten sonra Spitter gelmesi biraz uç.
Bu kim? Bomba atar al abi amına koyayım.
Al abi. Sapla amına koyayım.
Amına koyayım ha.
Hmm.
Çocukları gelin gelin gelin. Amına kodumun oğlanları. Galatasaraylıymış bütün oğlanlar. <laughs> Nerede yok?
Hmm.
Göt ya.
Oğlum hadi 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 beyler, hadi beyler ilerleyelim.
Geber orada amına koyayım, sana yardım etmiyorum ben.
Ne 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 yapayım, öleyim mi? Tamam. Götten vereyim.
<laughs>
Ömer'i
Gelse gelsene buraya.
Abicim gelemiyorum amına koyayım. Her yerim kap.
bırak gebersin ya.
Dört bir yanım göklerde yıldızmış o zaman. Ay.
Biri mi ağlıyor?
Aa.
Mert cadıyı çıldırttı. Amına koydum Mert'i. Bir kere de faydalı bir şey yap amına koyayım ya.
Abi bu cadı her türlü çıldıracak.
Mert ağlıyor Mert.
Nerede o da doğru gerçi. Önünden geçiyoruz çıldırıyor ama.
Hani sen beni ne oldun sanki amına.
Selamun aleyküm diyoruz. Şey çıkıyoruz ama şimdi boş çıkıyoruz.
Beyler ya canım fulldü benim. Keşke ben çıldırtmayaydım. Yasin çıldırsaydı.
Ondan sonra ben ama şimdi ölürüm zaten, benim iyice az.
Bak burada şey var. Oto. Gelin buraya baba.
Oha.
Lan kit var alayım dedim amına koyayım ölüyordum.
A K P'li dayılar gibi zıplıyor. Telefonu göster.
üç bin
Cebindeki, cebindeki telefon üç bin lira.
<laughs> Telefonu çıkar.
<laughs> Eğer bir C H P'li size ekonomi kötü derse
ona
Hemen telefonu çıkar.
ona telefonunu sorun.
çıkar. Telefonu çıkar aslında.
Telefonunu çıkar. Tank mı geliyor diyecek. <laughs>
Ya beni sal be.
Geldik Allah aşkına geldik.
Beyler, beyler hep beraber gidiyorlar bir de amcıklar ya.
Amına koyayım.
Ben gitmedim bak. Ben seni kaldırıyorum burada. Ama beni dövüyorlar. Hadi hadi hadi. Bir de kapıyı kapatmış. İlk girmiş içeri bir de kapıyı kapatmış.
Bak. <laughs>
Aman okuyayım ya.
Orospu.
Amına koydum götü.
Oğlum biz bu adamla
Mahallenin
Siktim belamızı siktin.
biz bu adamla ne yapacağız amına koyayım ya?
siktin bizi zalim. <laughs> Tiryakin oldum zalim. Aldın beni benden.
Sen televizyonu açıyorsun, oynuyorsun. Otur buraya, ya izle ya da otur televizyonu izle. Can yok mu lan?
Var var.
Var. Hayır. Can direktimiz.
Yani, yani Allah Allah'a can borcumuz var.
Canımızı al.
Nerede?
Ya benim yok.
Nerede?
Ha ben imam değilim, benim yok.
Ben gülebilirim.
<laughs> Ya bir tane hikaye duydum internette amına koyayım, çok komikti ya.
Anlatma. Sen anlatırsan kesin bütün komedisi gider. Ya bize link ver bizi.
Ah!
Ne oldu?
Aha! Aha nereye geldik? Aha!
Yapma.
Nereye geldik?
İyice bırak. Oo!
Ayvah!
Biz o dörtlü mü şimdi ya?
Hani benzin çarpmıştık ya.
Hani bize yukarıdan bakan dörtlü vardı ya hani. Şu balkondan bakan dört kişi.
Ay!
Biz de dördüz beyler.
Biz o dördüz.
Allah.
Allah.
Ee, ha biz onlara yardım ediyorduk. Önce onlar yok. Orospu çıktı.
Şimdi onlar yok.
Yok.
Oğlum bence şu mak şu makineleri biz çalıştıracağız bence.
Abi yine mi? Gelin önce şunu çalıştıralım. Yakındakini.
Da nasıl çalıştıracağız? üç jeneratörü de çalıştırılıyor.
Ha, adam, aa cam var. Can çalıştırmayın. Gelin buraya, cam var burada.
Cam var oğlum zaten ondan yana bir sıkıntımız yok da.
Adamların canlarını alıyoruz gelmeden.
Bence yine buraya şey yapan gelecek, tank mank. Abicim biz buraya oynamıştık ama ya.
Jeneratör çalıştırıldı, kendinizi koruyun diyor.
Heh. Ama abi yani burası olmaz ya. Burası olmaz.
Aa şey geliyor, tank geliyor. Yanında da Hunter. Amerika'nın e,
Enes abi double yaptı adamlar içeride.
<laughs> Oğlum Enes çok kötü oldu lan. Uf ben de yanıyorum amına koyayım.
yanıyorum yanında.
Ya tank gel sik bir de ya.
Amanı.
Dam olayım gel sik valla.
Oğlum. Aa şu kimyasallı şeyler var ya, zombiler.
Ha.
Onları öldürünce içlerinden şey düşüyor lan.
Gel can al içeriden gel.
Hap, hap düşüyor.
Charger geliyor. Öldü. Hadi hadi gidelim hep beraber gidelim şu ikinciyi çalıştıralım. Gelin benimle.
İkinci değil üçüncüyü çalıştıracağız. Birini ben çalıştırdım. Ya düştüm bir de ya.
Hadi hadi gidelim hadi.
Nerede düştü bu? Arkada. Ya
Burada.
Arkadan gideceğiz baba. Nereden gideceğiz?
tamam dur ben şunu kaldırayım geliyorum.
Kaldırayım geliyor.
<laughs> Ama lan zor kalkıyor. Ne oluyor, bir şey bağıra bağıra geliyor ama.
Gidin gidin. Çıkın çıkın tam burada.
Aa boomer geliyor. Boomer var arkanızda, boomer var.
Çık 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 buradan çıkın baba. Ananı sikeyim, ben yanlış yere geldim ha.
E, köprüyü çalıştırdık biz o zaman.
Tank mı geliyor?
Tank var.
Bitti.
Arkada.
Git ki benden, git benden.
Lan tanka bomba yatan kim o abi?
O sikim ya.
Ben.
Hangi hangi mal
Salak tank çeker mi onu amına koyayım?
Lan hayır oğlum, Amerika'nın yanlış yaptım onu ben.
tanka bomba attı?
Aa, o Hakan abinin üstüne pusuyor bu.
Öldüm öldüm. Bu ne?
Loklar geliyor.
Beyler oradan koruyorum gene bunları. Beyler öldüm ben ama. Ana.
Kaldırırım ben seni, merak etme.
Diğeri nerede? Ee bitti bunlar. Bitmedi mi amına? Ya.
Köprü iniyor mu?
Köprü indi mi? Köprü indi mi? Köprü ne oldu?
Beyler amanıza koyayım öldüm ya.
Köprüyü indirmeyeceğiz abi. Bizim görevimiz köprüyü indirmek değil. Biz niye köprü?
Beyler kaldırıyorsunuz mu?
Ya yakaladı beni ya. Amına.
Tamam tamam ben şey yaptım.
Yasin sen bana gel Yasin.
Tamam tamam ben şey yaptım, abimi kurtarım abimi.
Lan bana gel bana yerdeyim amına koyayım.
Ha, dur Hunter var amına koyayım.
Tamam tamam diyor ya.
Oh! Amına kodum hangi ne neye yetişeceksin amına koyacağım şimdi, ben öldüreceğim seni ha. <laughs> Yarra kafası. İnmiyor mu oğlum bu?
E tamam üç, üçü de çalıştı, ne yapacağız?
Köprüye gideceğiz herhalde.
Acaba şey mi çıkacağız yukarı bir?
Yukarı yukarı yukarı.
Aa bizi orada bekliyorlardı ya. Orada bekliyorlardı ya.
O, orası evlatları.
Kapıyı da kapatmışlardı gitmeler.
Tank geliyor.
Tank.
Tank, tank gelir. Yani Yasin yukarı çık çabuk.
Ben yukarı çıkarsam.
Herkes aşağı iner.
Nerede oğlum bu lavuk?
Nerede bunlar? Buradan bekliyorlardı. Karşıdaki balkondan bekliyorlardı. Tank, tank geliyor.
Bu evin balkonunda ya.
Tank.
Lan eve nasıl girdin hayvan ol hayvan.
Biz zor girdik amına koyayım. Hangi it attı bunu? Al işte.
Ben.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ama abi, ama abi öldü ama hayvan. Ben atmasam hani zor ölürdü.
Bizim görevimiz şimdi beyler.
Aha
Köprü
Köprü açıldı diyor.
açılmış.
alacağım.
Aha.
Beyler. Kimdi lan o göt bizim görevimiz değil diyen?
Hangisi?
Aha şarjör.
Ben de ne mi o amına koydum.
Köp
Bizim görevimiz değil ki köprüyü indirmek. Yarrak değil amına koyayım.
Köprüyü değil salak, bizi, bizi bekliyorlar diye ilk başta çıkmışlar ya. Bu ne amına koyayım ya.
Hadi, ha. Yukarıda bir şey var, bu araya gidiyorum. Zombi şeyini diyor.
Ya üstüme kustu ya. Bir de yakaladı beni ama.
E gene de herkesin zombisini bekliyoruz. Ben onları yaktım arkadaşlar.
Bak bak nereye çıktık bak.
E önce ne yapacağız?
Köpek. Bak köprüyü
Yine geldik köprüye amına.
Nerede onlar?
kaldırıyoruz hatta. Bak köprüyü kaldırıyoruz hatta.
Onlar nerede onlar? Onlar nerede? Onları izleyecek.
Oğlum burada bir tane daha jeneratör gösteriyor ama.
Ananı sikeyim.
Onlar nerede bizim o kendi oynadığımız karakterler?
Aa, burada yer var. Aa şey geliyor, iki tane tank geliyor. İki tane şey var aşağıda, tank var.
Hedef biz miyiz amına koyayım ya?
Ananı sikeyim, dört tane tank var.
Siktir.
Anne Allah çarpsın dört tane tank var.
Aha zombiler de buraya akın ediyor.
Baba bunlar yukarı çıkıyor lan.
Oğlum yukarı çıkıyorlar.
Baba siz çıkamazsınız. Rol, rol bozuk, rol bozuk.
Ben öldüm abi.
Neredesin?
Ve beni Mert öldürdü.
Dur. Şey yok amına koyayım ya. Ölüyü dirilten almadık.
Abi bunlar yukarı çıkıyorlar. Oğlum yukarı çıkıyor.
Aha. Aha.
Oğlum sen o merdivene nasıl sığdın? Lan!
Atma şunu, atma onu, atma.
Öldü biri. Öldü biri.
Biri öldü, öbürü nerede?
Bir daha var, bir daha geliyor. Aşağıda merdivende.
Öbürü nerede? Oğlum.
Oğlum sen o merdivene nasıl sığıyorsun lan? Baba böyle bir rol yok.
Ya bayılttı beni amına koyayım ya. Biriniz beni kaldırsın, biriniz beni kaldırsın çabuk.
Öldü tamam.
Üç, ikinci gelmeden.
Kaldırıyorum da benim seninle alakam yok Deniz abi.
Üçüncü gelmeden. Aynen.
Lan benim seninle alakam yoktu diyor. Solda boşuna yazdı çünkü.
Tamam beyler, kavga yok. Ben, bence şu jeneratörü de çalıştıracağız.
Adam oyuna yalancı dedi ya.
Aşağıda da tank var amına.
Artık yani açtık çocuk kendini.
Aha! Aa bak. O, o, o zombiler şey vuruyor. Tanka vuruyor.
Ha, tanka vuruyorlar.
Vuruyorlar. Aa bak.
Tamam, öldü öldü.
Ama şimdi öldü. Aa bak. Baltıra bak ama şimdi sesini
Allah
Aha şey var
atlayacak.
belanı versin.
bak, ma makineli tüfek varmış lan burada.
Ben işte şey, şeyleri biraz onlarla sıktım tanka. Aa bak bir tane var tank.
Beni ne yapıyoruz, onun yanına mı gideceğiz?
Oğlum bence bence şu öbür jeneratörü de çalıştıracağız, sonra ineceğiz aşağı.
Ha, git hadi tankın yanına git.
Hadi beyler ben indim aşağı. Tank, tanktan koruyun beni.
Ben ya siktir git.
Tankın gazabından koruyun beni.
Yasin koru beni bebeğim.
Vuruyorum aga.
Vuruyorum vuruyorum.
Lan öl artık orospu çocuğu ya. Bu zombilerin amına koydum.
Öl öl amına koyayım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum tank zombileri öldürüyor şu an kaya atarak.
Aynen.
İlginç bir durum.
Tanklar zombiler nasıl? He şey. Bir tane makine vardı ya.
Aa, en son kurban başarımını Enes Hakan abi kazandı.
Oh bitti be.
En son çalıştırdı ya beni. Bütün zombiler bana geldi.
Aynen.
İşte orada öldüm.
O çalıştırınca bütün zombiler ona gitti. Biz o sırada kaçmış mı olduk? Ne olduk anlamadım.
Evet.